Valla bir gün Diyarbakır'da geliyordum. O çingenelerin çadırı da bizim kapının biraz dört yüz beş yüz metre ilerisinden çadırlar vardı çingenelerin. Şimdi iki tane çocuk kavga yapıyor. Bir tane siyah, bir tane sarı. Vallahi dedim neredeyse bu siyah, bu çingenelerindir. Bizim çocuğu öyle duyuyordu o sarı. Ben de arabada indim, dedim oğlum ne yapıyorsunuz ya? Kapımız önüne de geliyorsun, bizi dövüyorsun. Baktım çocuğu boynu büktü. Öbür çocuğum arabada indi, dedi ya baba dedi bu da kardeşim. Ya dedim gel kusura bakma valla taş.
哎呦我操！假了，假了，假了，好了，假的，假的，假的，假的！我，哎呦我的妈，假的，假的！
Deloy loy, deloy loy, kibar yarim.
Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa baktık, bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık. Konya'ya gidecektik, Kenya'da kaldık.
Yo no te entiendo. ¿Cómo? Pero ¿cómo? Para arriba, para abajo. Yo no te... Ay, ¿no qué? Yo no te quiero.
Kalkmayayım mı ben? Yemek yemeyeyim mi? Aç mı kalayım ben?
Hele oku bakayım.
Ha, tavuk.
Evet, tavuk.
Cilit.
Cilit.
Bu da çiçek.
Aferin.
Ha, bu da geyik.
Geyiktir o. Doğru.
Geyik.
Aferin.
Ha, bu da helikopter, bu da fındık, bu da şam fıstık, bu da marul, bu da sıçan.
Sıçan.
Evet.
Aferin.
Bir de bileyim.
Aferin benim çalışkan kızım.
Çalışma.
<laughs>